Akşehir'de bu yılda gelenek bozulmadı. Hıdrellez etkinlikleri kapsamında ilçe belediyesi kent ormanında vatandaşlara gölle ikramında bulundu. Kazanlar dolusu gölle dakikalar içinde tükendi. Belediye Başkanı Salih Akkaya etkinlikler kapsamında Nasrettin Hoca Huzurevi'ni de ziyaret etti.
Sivas topun önünde yıkık minare, düşman dedikleri gelmez imane.
Akşehir Belediyesi tarafından geleneksel hale getirilen Hıdrellez etkinlikleri bu yılda geniş bir katılımla gerçekleştirildi. Kent Ormanı Nimetullah Nahçivani Türbesi civarındaki etkinliğe kent protokolünün yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı.
Yavaş ha. Ha çocuklar, herkese vereceğiz. Herkese, herkese var balon.
Mehter takımının konseriyle başlayan etkinliğe katılan Belediye Başkanı Salih Akkaya vatandaşlarla yakından ilgilendi.
Tamam, herkese var.
Halk oyunları ekiplerinin gösterisi ilgiyle takip edildi. Okunan Kur'an-ı Kerim'in ardından yılın bereketli, sağlıklı ve bolluk içinde geçmesi için dua edildi.
Ölmüşlerimizden Kur'an ve dualarımızı, evlatlarımızdan ilim, irfan, edep ve ahlakı, gönüllerimizden sevgini, dillerimizden zikrini eksik eyleme ya Rabbi.
Vatandaşların hep bir ağızdan amin dediği duanın ardından gölle dağıtımı başladı. Buğday, nohut, kuru fasulye gibi baklagillerin haşlanarak pişirilmesinden oluşan ve bereketi temsil eden gölleden almak isteyen vatandaşlar kazanların önünde sıraya geçti. Kazanlar dolusu gölle dakikalar içinde tükendi. Belediye Başkanı Salih Akkaya, Hıdrellez etkinlikleri kapsamında Nasrettin Hoca Huzurevi'ni de ziyaret ederek yaşlılara gölle ikram etti.
Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Afiyet olsun bakalım teyze. İyi misin? Belediye başkanımız.
Evet, Yeni Şafak gazetesinden Abdülkadir Selvi'nin köşe yazısını şimdi ekranlarınıza taşıyoruz.